Arkadaşlar, ATC'nin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir GTA 5 videosuyla karşınızdayım ve bugün çok farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Daha önce kanalımızda hiçbir şekilde böyle bir video çekmemiştik. Bugün GTA 5'in en saçma ve en mantıksız olaylarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Oyunun içerisinde bildiğiniz gibi çok saçma sapan, çok mantıksız şeyler gerçekleşiyor ve bugün bunlara bir göz atacağız. Tabii ki de çok fazla açıklama yapmak istemiyorum. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz ne demek istediğimi. Bu videoyu durdurup hemen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Zira hedefimiz 1000 beğeni. 1000 beğeni geldiği takdirde bir sonraki videomuzda GTA 5'te çok güzel bir video olabilir ve aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı da videonun açıklama kısmından bularak beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. GTA 5'i hiç sıkılmadan her gün dahi oynayabiliyoruz arkadaşlar. Fakat GTA 5'te gerçekten çok saçma olaylar var. Sokaktaki insanları silahla veya silahsız öldürdüğünüz zaman bildiğiniz gibi karşınıza gördüğünüz gibi paralar çıkıyor ceplerinde ve bu paraları toplayabilip hanemize para yazdırabiliyoruz. Fakat çok saçma olan bir olay var arkadaşlar. İnsanları görmüş olduğunuz gibi öldürdüm ve son nefesini bu arkadaşımız da verdi ve cebinden para çıktı. Fakat para gerçekten çok kalın bir deste arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parıl parıl parıldıyor. Gerçekten göz alıyor arkadaşlar. Biraz daha yakından paraya baktığımız zaman görüyoruz ki paranın üzerinde 100 işareti var, 100 yazısı var. 100 GTA doları olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Amerikan doları da diyebiliriz bunu aslında. Bilmiyorum ama çok saçma bir şekilde bu parayı az sonra toplamaya çalıştığım zaman yukarıda sağda da göreceksiniz 11 GTA doları topladığımızı yazıyor. Çok saçma. Karşımızda deste deste paralar var arkadaşlar. Üzerinde 100 yazıyor. Fakat yukarıda sağda gördüğünüz gibi sadece 17 GTA doları toplamış oluyoruz. Gerçekten siz de çok saçma değil mi arkadaşlar? Bunu videoma eklemek istedim. Diğer saçma olayımıza geçecek olursak arkadaşlar, bildiğiniz gibi sokakta insanları öldürdüğünüz zaman veya kavga edip onları indirdiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi ambulans geliyor ve ambulanstan tabii ki de ekip çıkıyor, hastanenin çalışanları çıkıyor. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi adam yerde yatıyor ve bu arkadaşımız cebinden bir not defteri çıkarıyor ve not defterine bir şeyler yazıyor. Diğer kel eleman da bize bakıyor şu an, zaten görüyorsunuz. Çok anlamsız bir şekilde ilk yardımı, ilk müdahaleyi yapmıyorlar ve başında saçma sapan bir şekilde duruyorlar ve bir zaman bir vakit geçtikten sonra ambulansın çalışanının uzaklaştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Etrafta görmüş olduğunuz gibi arkasında insanlar yatıyor fakat adamların umrunda bile değil ve olay yerinden uzaklaşıyorlar. Çok anlamsız arkadaşlar. Diğer kel arkadaş ambulansın içerisine biniyor ve diğer çalışan ise resmen olay yerinden uzaklaşıyor. Hani çok saçma, gerçekten inanılmaz bir şekilde saçma olduğunu fark ettim ve sizlerle paylaşmak istedim bu olayı. Los Santos'un haritasında bir diğer saçma olan olay ise arkadaşlar, haritayı tabii ki de oyunu oynarken geziyoruz. Arkadaşlarımızla güzel vakitler geçiriyoruz. Fakat bir şeyi fark ettiniz mi?
Sokakta gezerken hiçbir şekilde bir çocuğa rast gelmiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani şu an sokakta geziyorum, etrafıma bakıyorum fakat hep yetişkin insanlar olduğunu görüyorum arkadaşlar. Los Santos'ta yaşayan insanların hepsi yetişkin insanlar. Hiçbir şekilde çocuk yok veya bebek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takım elbiseli arkadaşlarımız var. Hatta ve hatta arkadaşlar biraz daha kafamızı çevirdiğimiz zaman arabanın içerisinden bir ninenin bizi gözetlediğini göreceksiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir bebek yok veya bir çocuk yok. Hepsi yetişkin. Bence bu da çok saçma. Geçelim diğer saçma olayımıza arkadaşlar. Sokakta yürüyorum ve elimde bazuka var fakat hiç kimse beni umursamıyor dahi. Arkadaşımız gördüğünüz gibi suratıma bön bön bakıyor fakat hiçbir şekilde hiç kimse istifini bozmuyor. Adam telefonuna bakıyor yani rahat rahat bir şekilde mesajlaşıyor fakat beni hiç umursamıyor bile. Yanımdan bayan geçiyor. Normalde bayanlar silahtan korkuyor. Bize şöyle hafiften bir yan gözle bakıyor fakat hiçbir şekilde ne kaçan var ne de koşuşturan var. Bence çok saçma. GTA 5'te fark ettiniz mi bunu bilmiyorum ama GTA San Andreas'ta bildiğiniz gibi yemek yiyebiliyorduk oyunun içerisinde ve hatta kilo alıp kilo bile verebiliyorduk. GTA 5 yeni jenerasyon bir oyun ve gerçekten GTA San Andreas'tan sonra geldi GTA 5. Fakat GTA 5'te ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde yemek yiyemiyorsunuz. Hava sıcak, hava güzel. Görmüş olduğunuz dondurmacıdan içeriye girip kendime bir dondurma almak istiyorum. Fakat buna izin yok. Kapılar kilitli. Hiçbir şekilde kendime gıda alamıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hot dog büfeleri var arkadaşlar. Seyyar satıcıları var. Fakat onlardan da hiçbir şekilde hot dog veya hamburger alamıyorum. Burası da yanılmıyorsam bir kafeci olsa gerek ve buraya da geldiğim zaman içeride hiçbir şekilde bir işçinin olmadığını gözetlemek mümkün. Ve aynı zamanda bir hamburgerci var görmüş olduğunuz gibi Up and Atom yazıyor. Fakat buraya da girmek istediğim zaman tabii ki de cevap belli. Kapılar kilitli, giremezsin. Kendimize gıda satın alamıyoruz fakat afişlerde, reklamlarda görmüş olduğunuz gibi jumbo shake'ler, burgerlar vesaire vesaire gıda, besin satın alamıyoruz. Geçelim son saçma sapan mantıksız olayımız arkadaşlar. GTA 5'te bildiğiniz gibi karakterlerimizin evleri var ve bu evlerinde de birer yatak bulunuyor arkadaşlar. Bu yataklarda uyuyabiliyoruz ve uyuyarak da oyunu save'leyebiliyoruz, yani kaydedebiliyoruz. Fakat GTA 5 karakterlerinin hiçbir şekilde uykuya ihtiyacı yok. Bu özelliği kaç kişi kullanıyor bilmiyorum çünkü auto save var arkadaşlar GTA 5'te. Fakat karakterlerle aylarca uyumasanız bile hiçbir şekilde uykuyu aramıyorlar. Gerçekten çok saçma bir özellik. Sadece oyunu kaydetmek için neden yatağa girip uyuyayım ki? Cep telefonundan Quick Save adındaki seçenekle de böyle bir şekilde hızlı bir şekilde neredeysem oyunu kaydedebiliyorum ve hiçbir şekilde yatağıma kadar gelip uyumama gerek kalmıyor arkadaşlar. Bence GTA 6'da bunu kesinlikle düzeltmeleri gerekiyor. Karakterlerin uykuya ihtiyacı olması gerekiyor arkadaşlar. Hani oyunu kaydetmek için zorunlu bir şekilde o eve gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi GTA 4'te bu böyleydi. Tabii ki de autosave vardı GTA 4'te yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Fakat eve gidip yatağınıza girip oyunu kaydetmeniz gerekiyordu. GTA 5'te ise Bu çok saçma bir olay. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videonun başında da belirtmiş olduğum gibi hedefimiz 1000 beğeni. 1000 beğeni geldiği takdirde GTA 5 videolarımız tüm hızıyla gelmeye devam edecek ve bu seriyi beğendiniz mi? Devamı gelsin mi? Bu şekilde saçma sapan mantıksız olayları GTA 5'te incelemeye devam edelim mi? Eğer isterseniz tabii ki de yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın ve aynı zamanda aklınıza takılan GTA 5'te çok saçma sapan bir olay varsa bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı da videonun açıklama kısmından bularak beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok önemli sosyal medya hesaplarımız. Hepinize çok teşekkür ederim videomuzu seyrettiğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.